Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yaş pastalarımız için ganaj yapacağız. Bu ganajımızı yaparken sizlere çok konu hakkında birçok bilgi vereceğim. Videomun tamamını güzel ve dikkatli bir şekilde dinlemeyi unutmayın. üç yüz elli gram Biskin krema yağımızdan tartıyoruz. Biskin markası, yağımızın türü krema yağı, biliyorsunuz ki daha farklı markalarda kullanabilirsiniz. Yağımızı eritmek için ocağımızın üzerine aldık ve mümkün olduğunca kısık bir derecede, kısık bir ateşte yağımızı eritiyoruz arkadaşlar. Çok çabuk eriyen bir yağ olduğu için başında durmanızda fayda var. Hatta yağımızı eritme esnasında kaşığınız ile de karıştırırsanız yağımızı daha hızlı bir şekilde eritebilirsiniz ve de çok fazla ısıtmamış olursunuz. Yağımız hızlı bir şekilde eridikten sonra hemen tezgahımıza geliyoruz arkadaşlar. Yağımızın üzerine üç yüz yetmiş beş gram bitter kuveetur çikolatamızı ekliyoruz. Yağımızın sıcaklığı ile çikolatamız eriyor. Bu esnada güzel bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Dikkat ettiyseniz karıştırma işlemi için tahta kaşık mablak kullanıyorum. Sizler elinizde var ise plastik mablaklardan da kullanabilirsiniz. Yağınızı eritirken çok fazla ısınmamasına dikkat edin. Düşük ateşte eritmiş olduğunuz yağınızı eridikten sonra hemen alın ve çikolatanızı içine attıktan sonra karıştırarak hızlı bir şekilde çikolatanızı da yağınızın içerisinde eritin. Çikolatamız yağımızın içerisinde eridi arkadaşlar. Gayet akışkan bir kıvama geldi. Sıradaki işlemimiz içerisine bitter pralin çikolata ekliyoruz. Bu pralinimiz bize hazır geliyor arkadaşlar. Yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız yapmış olduğunuz pralin ile karıştırmayın. Bu pralinimiz neredeyse Nutella çikolata ile eşdeğer bir çikolatadır. beş yüz gram bu pralinimizden de ekledikten sonra aynı şekilde kuveetur çikolatamızı erittiğimiz gibi içerisinde karıştırarak pralinimizi de bu karışımımıza yediriyoruz. Tahta kaşık ya da plastik kaşık mablak ile karıştırmamızın faydası bu tarifi yaparken köpürtmemektir arkadaşlar. Köpürtürsek eğer kullanımımız zor olur. Bu aşamada pralinimizi karışımımıza yedirirken sizlere çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Şu an tenceremizde Biskin krema yağı, kuveetur çikolata ve pralin var. Bu üç malzememizi birbirine sıralı bir şekilde karıştırdıktan sonra elimize çıkan sonuç ekler sosu oluyor arkadaşlar. Pastanelerde yapılan ekler sosu tam olarak da bu oluyor arkadaşlar. üç yüz elli gram krema yağına üç yüz elli gram bitter kuveetur çikolata yedirdik. Bu ganajımızı yaparken beş yüz gram pralin verdik. Ekler sosu yaparken bu üç malzememiz bire bir olarak hazırlanıyor.
Yani biskin, kuvertür çikolata ve pralin kaç gramdan yaparsanız yapın, örnek veriyorum her birini yüzer gramdan tartarak hazırlarsanız tam olarak bir ekler sosumuz ortaya çıkıyor. Fakat son olarak pralinini yine biraz fazla verseniz de yine ekler sosu olur. Bunun da bilgisini sizlere bu aşamada vermiş olayım. Söz konumuz olan ganajımızı yaparken son olarak arkadaşlar sıvı krema veriyoruz. Şekersiz olan sıvı şanti sıvı kremamızı kullanıyoruz bu işlemi yaparken. Pralinimizi de güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra beş yüz gram da sıvı kremamızı ekleyerek işlemimize devam ediyoruz. Sıvı kremamızı ekledikten hemen sonra karıştırmamız gerekiyor. Karıştırmakta çok fazla gecikmeyin. Ganajınız kesilmesin. Mümkün olduğunca da arkadaşlar hızlı karıştırmayın ve tahta ya da plastik mablak kaşıklar kullanın karıştırma işleminizi gerçekleştirirken. Şekersiz sıvı krema kıvam vericidir arkadaşlar aynı zamanda. Karıştırma işleminiz esnasında göreceksiniz ki güzel bir şekilde ganajınız kıvam almaya başlayacak. Çok çok uzun dakikalarca karıştırmanıza gerek yok. Sıvı kremanızı ganajınıza yedirdikten sonra hemen karıştırma işleminize son verebilirsiniz. Bu ganajınızı arkadaşlar kullanmadan önce yarım saat önce yapmanız yeterli olacaktır. Pastanızı sürmeden yarım saat önce eğer ki bu kremanızı yapıp oda sıcaklığında bekletirseniz güzel bir sürülecek kıvama gelecektir ganajınız. Önceden yapıştırıp hazırlamış olduğunuz pastalarınıza ganajınızı rahatlıkla sürebilirsiniz. Sizlere bu aşamada vermek istediğim en önemli bilgilerden birisi ise şeker hamuru yaparken pastalarınızı bu ganaj ile sürebilirsiniz. Normal şartlarda şeker hamurunuzu kaplamadan önce pastanızı hazırlıyorsunuz ve dolapta yaklaşık bir saat kadar dinlendiriyorsunuz ve daha sonra bu ganajınızla çok ince bir şekilde sürerek pastanızı kalıplandırıyorsunuz arkadaşlar. Bu ganajınızı sürdükten sonra, pastanızı kalıplandırdıktan sonra tekrardan bir yarım saat dolapta dinlendirdikten sonra pastanızı güzel bir şekilde şeker hamuru ile kaplamanız daha kolay oluyor. Şeker hamurunuzu şantiye sürerek kaplarsanız eğer ki pastanızı, pastanız terleme yapar arkadaşlar. Şeker hamurunuz biraz yıpranır. Ganaj ile pastanızı sürdükten sonra şeker hamuru ile kaplarsanız böyle bir sorunla karşılaşmazsanız daha güzel, daha kaliteli bir sonuç elde edersiniz. Bu arada ganajımızı pastamıza nasıl sıvadığımızı gördünüz arkadaşlar. Videomun devamında sizlere iki pasta sürme stilinde daha ganajımızı bir krem şantiyi rahatlıkla sürdüğümüz gibi nasıl sıvadığımızı göstereceğim. Pastalarımızı sıvadıktan sonra ise güzel bir şekilde ganajımızı kullanarak pastalarımızı süsleyeceğiz.
Ganajımızın kıvamı oda sıcaklığımıza göre kıvam alır arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Eğer ki çok serin ortamınız var ise ganajınız daha koyu, daha dolgun bir kıvama gelir. Bunu da unutmayın. Çok sıcak değilse ortamınız, ganajınızı çok rahat bir şekilde pastalarınıza sıvayabilirsiniz. Fakat çok sıcak olan ortamda bu ganajımızın kullanımı biraz zor olabilir. Nitekim tamamen çikolatadan oluşan bir üründür kendisi. Çikolata ile yapılan ürünleri ise arkadaşlar serin ortamlarda kullanabiliriz. Bunları hemen hemen her çikolata ile yapmış olduğum işlemlerde belirtiyorum. Sonradan bana yok ustam olmadı, yok neden böyle oldu, yok neden şöyle oldu demeyin. Ben bunları sizlere her videomda anlatıyorum ve elimden geldiğince yardımcı olmaya, doğru taraftar vermeye çalışıyorum. Şu an elimde yarım bombe pasta stilini yapmak için kullandığımız yaş pasta aparatım var. Şu an kullanmış olduğum yarım bombeli yaş pasta sıvama tarağını nasıl yaptığımı merak ediyorsanız hemen sağ üst köşeye linkimi bırakıyorum. Oradan linke tıklayarak bakabilirsiniz veyahut ki bu videoyu izledikten sonra kanalımda videosunu bulabilirsiniz. Pastalarımızı ganajımız ile ne kadar güzel, ne kadar kolay bir şekilde sıvadığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Sizlere gerekli olan tüm bilgileri veriyorum. Gerekli olan bütün ayrıntıları anlatmaya gayret ediyorum. Şu dakikaya kadar eğer ki videomu izlediyseniz ve şu ana kadar beğendiyseniz lütfen bir like atmayı unutmayın ve gerekirse bir yorum da yapabilirsiniz. Şimdi ise çok başka bir stil deneyeceğiz. Özellikle ganajlı pastada ve sipariş yaş pastalarda çok işinize yarayacak bir yaş pasta sıvama tekniğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Pastamızı sürdükten sonra pastacı tarağı kullanıyoruz. Videomun başında görmüş olduğunuz gibi ilk sıvadığımda da bu şekilde sıvamıştım. Bu tarak ile sıvamıştım. Yanlarını şöyle bir iki tur geçtikten sonra aşağıdan yukarıya çok bastırmadan tarağımla tekrardan birer şerit halinde geçiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu işleme stiline ise kimi pastanelerde kepenk diyorlar. Kimi pastanelerde ise petek diyorlar. Yani çok farklı söylemlerle karşılaşabiliyoruz. Her önüne gelen bir isim takıyor. Aslında çok da bir ismi olmuyor bunların. Yani siz nasıl adlandırmak isterseniz o şekilde adlandırabilirsiniz. Üzerinde kalan fazlalıklarını da sıyırdıktan sonra güzel bir şekilde düzledikten sonra pastamızı sıvama işlemini gerçekleştirmiş ve bitirmiş oluyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi bence çok güzel, daha farklı bir hava katıyor. Bu şekilde pasta sürme stili pastalarımızı çok daha farklı şekillerde gösterebiliyor. Pastalarımızı sıvadık ve şimdi süslemeye geldi sıra. Aynı ganajı az bir miktarda mikrodalga fırında ya da benmari usulü erittikten sonra üzerine süzdürme yöntemiyle de süsleme yapabilirsiniz. Dişli düğü ya da daha farklı düğüleri de kullanarak yaş pastalarınıza çok farklı şekillerde işlemeler de yapabilirsiniz. Çünkü yapmış olduğumuz ganajımız gerçekten güzel bir kıvamı olan gövdeli, işlenmesi kolay, lezzeti de şahane, harika bir üründür. Tabii ki de pastalarımızın taban kısmına da işlemeler yapmanız gayet güzel olacaktır. İstediğiniz her şekilde işlemeler yapabilirsiniz. Benim en sevdiğim işleme türü ise şu an yapmış olduğum işlemedir arkadaşlar. Şantiyeli süslediğim pastalarda da ben bu işlemeyi çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Sizler de çok seveceksiniz, bundan hiç şüphem yok. Sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Pastalarımızı süslemek için gerekli olan çikolata dekorların tarifleri kanalımda mevcut arkadaşlar. Yaş pastalarımızın, pandispanyalarımızın tarifleri, kremalarımızın tarifleri ve diğer soslarımızın tarifleri de kanalımda mevcut. Sizler videomu izlerken ben sağ üst köşeye bu videolarımın kartlarını bırakıyorum. Oralardan da kolay ulaşım sağlayabilirsiniz. Pastaları yapmak için gerekli olan tüm videoların kartlarına, linklerine. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok mutlu oluyorum sizlerle bu ürünleri paylaşırken. Ve gece geç saatlerde de olsa videolarımı edit yapıp birleştirip güzel bir şekilde montajlayıp seslendirip sizlere en kısa zamanda sunmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca da videolarımı kısa tutmaya çalışıyorum. Umarım sıkılmadan sizlere güzel bir video hazırlamışımdır. Güzel bir tarif sunmuşumdur. Yeni videolarda, yeni tariflerde, yeni günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınızı da kanalıma abone etmeyi unutmayın arkadaşlar. Nice sağlıklı, huzurlu, güzel günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.